Ee, merhaba arkadaşlar. Adım Emre Küçükosman. Ee, on beş Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum.
T C numaram beş yüz altmış beş yedi yüz on sekiz.
Oğlum.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
YouTube'un en boş, en amaçsız kanalına hepiniz hoş geldiniz.
İşte bu, bravo, bravo, harika.
Come on, come on nigga, come on nigga.
<laughs> YouTube'un yeni penceresi Biraderhane'ye hoş geldiniz.
Gel buraya.
Duygu Baba telif at.
Ya Duygu Özaslan da şimdi seni görecek, tamam mı? üç yüz abonem bile yok.
Telif atacak.
üç yüz abonem bile yok.
Ee, aynen. Bayram da geliyor ya. Bayramda hiç eski tadı olmayacak. Ne, ne düşünüyorsun?
<laughs>
Bu nasıl bir konu değişimi amına koyayım. Baba, konuyu kapatayım, bayram geliyor. Anladın mı? Ciddi. Ben soru sorunca bekleyeyim. Sen konuş. Ben ben de araya girersem beni de uyarın. Olmaz. Sesler karışıyor sürekli. Şu suyunu içsin de ananın. Bizim başımızın etini yiyordun.
Hmm.
YouTube'a girelim, YouTube'a girelim, YouTube'a girelim. Nereden geldi bu fikir? Nereden esti yani?
Bir gün trendlerde dolanıyorum. Dediğim gibi işte kafamı klozete soktum. bir milyon izlendi. Yok dedeme şu şakayı yaptım. üç milyon izlendi falan. Dedim bu mallar izleniyorsa dedim ya biz bizi de izleyen bir üç beş kişi olur be dedim. Eğleniriz hem dedim. Öyle.
Peki biz bu kanalda ne çekeceğiz? Sadece ismi bulmamız bir haftamızı aldı. Ne bileyim, ilk önce tek bir içerik mi dedik? Sonra her şeyi mi çeksek dedik? Her şeyin içine neleri koyabiliriz diye düşündük. Karışık gitmeyi falan düşündük. Yani Özlem, sence sen ne düşündün bu süreçte yani? Özlem gül ya. Gül de rahatla, <laughs> öyle anlatırsan daha böyle hoş olur. Hadi güldün, şimdi cevap ver soruma.
<laughs>
Emre, bizim söz hakkımız bile yok.
Kanal da benim üstüme. Kanal da benim üstüme. Hadi bakalım. <laughs> Gel buraya.
Emre, peki sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani ben pek bir şey şey yapmıyorum bu konuda. Çünkü eee, ben burada ne kadar şey söylesem de boş. Ben sadece bizi izleyin ve şovumuzu görün diyorum.
İddialı.
Ya kardeşim. Arkadaşlar bak parayla değil lütfen. Ne olur. Abone olun. Bak yok yok.
Dilenme ya. Dilendi ya.
Gel buraya. Umarım hepiniz çok eğlenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Bir sonraki gör- Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ciddi.